Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün Aydın Didim Fevzi Paşa Mahallesi'ndeyiz. Uslu sitesinin içerisindeyiz. Şu anda mükemmel bir villanın tanıtımı için geldim. Sinan kardeşim size dışarıdan gösteriyor. 250 metrekare arsa içerisinde 3+1 ayrı mutfak, tam bağımsız, tam müstakil, geniş bahçeli bir villa. Şu anda böyle dışından bir gösterelim. Binayı tamamen etraflıca dolaşacağız. Sonra evin içerisine gireceğiz. Bahçe duvarları gördüğünüz üzere son derece güzel taşlarla örülmüş. Üzerine takoz tuğla dediğimiz loca tuğlalarıyla dekore edilmiş. Aynı zamanda tellerden de daha yükseltmiş. Bir de zaten şu anda kapının önündeyiz. Özel otoparkımız mevcut değerli arkadaşlar. Yani arabanızı sokakta bırakmayacaksınız. Evin bahçesine şöyle park edebilirsiniz. Tabi bahçe alanını gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah, denize çok yakın. Denize gerçekten çok yakın. Tabi ben şimdi çelik kapıdan girmeyeceğim. Etraflıca dolaşacağım. Tabi sıfır yapı değerli arkadaşlar, sıfır yapı, ses ve ısı yalıtımlı. Bahçe açısından ben dolaşmak istiyorum. Şöyle genişçe bir bahçemiz var. Yani benim yazlığım olsun, bahçeyle uğraşmak istiyorum, denize yakın olsun derseniz işte sizin için tam ideal bir alan. Bahçeyi böyle dört cephesinden dolaştıktan sonra, tabi bakımsız kalmış. Dört cephesini dolaştıktan sonra içeri gireceğiz değerli arkadaşlar. 3+1 ayrı mutfak, ebeveyn banyolu. Tabi veranda kısmına alüminyum korkuluk yapmış, bu tarafa yapmamış. Yani istenilirse burada yapılır. Aslında bana kalırsa hiç de gerek yok. Tabi sövelerle kenarlarına dekor verilmiş köpük malzemelerden. Tabi iç kısımlarda da dalmaçya dediğimiz strafor malzemelerinden dübelli bir şekilde yapılmış, ses ısı yalıtımlı. Ses ısı yalıtımlı. Şimdi çelik kapının girişindeyiz değerli arkadaşlar. Çelik kapımızı açar açmaz hemen karşımıza bir vestiyer alanımız var. Ayakkabılık. Sinan kapıyı kapatırsak daha güzel olur. Hemen kapıyı kapatıyoruz. Burada kılık kıyafet düzeltmek için bir aynamız. Tabii elbise asma yerimiz, ayakkabılık yerimiz de burada. En güzel, en beğendiğim nokta da bu. Yani villanın içeriğine girerken direkt salona girmeyeceksiniz. Bir hol oluşması lazım tabii. Burada da güzel bir holumuz var. Ayrı mutfak demiştim. Mutfak çok önemli. Öncelikle mutfağa bir girelim. Mutfaktan sürgülü kapı verilmiş. Panjur sistemlerimiz mevcut. Görmüş olduğunuz gibi her penceremizde uzaktan kumandalı panjuru kapatabiliyorsunuz. Şu anda kapatıyorum. Buradan veranda kısmına, otopark alanına çıkabiliyorsunuz. Burada da normal bir çıkışımız var, bahçeye giriş. Tabii mutfak kısmına geldiğimizde son derece güzel bir granit malzeme kullanılmış. Bulaşık makinesi burada. Çelik evyemiz mevcuttur. Gördüğünüz üzere hemen Evyenin karşısına da güzel bir pencere, çift açılımlı bir pencere konulmuş. Gördüğünüz üzere son derece güzel. İç kısımlarda led ışık verilmiş. Tabii çiçekli fayanslar döşenmiş. Set üstü ocak yerimiz, davlumbaz yerimiz mevcut. Bulaşık makinesinin yerini zaten göstermiştim size. Burası da fırın, mikrodalga ve buzdolabı alanı. Mutfak alanımız gerçekten çok geniş, çok ferah bir mutfak alanına sahip burası. Tabii kullandığı malzeme de kaliteli değerli arkadaşlar. Şimdi salon kısmına geçeceğiz. Salon kısmına geçmeden de burada bir WC tuvalet kısmı var. Salona geçmeden önce orayı gösterelim. Tabii Sinan hemen böyle yüzeysel göstersin size. Çamaşır makinesinin yerini de koymuş aynı zamanda ileriye doğru. Burada sadece klozet, el yüz yıkama yeri var. Çünkü geniş bir bahçemiz var. Geniş bir alana sahibiz. 250 metrekare arsa içerisinde değerli arkadaşlar. Aynı zamanda salona girerken çift açılımlı kapımız mevcut. Salon kısmındayız şu anda. Laminat parke döşenilmiş. Karşı tarafa güzel bir televizyon ünitesi yerleştirilmiş. Antresit boya dediğimiz boyalarla dekore edilmiş. Televizyon ünitemiz burada. Tabii iki tane sürgülü kapı koymuş. Her ikisi de veranda kısmına çıkacak şekilde geniş bahçeli. Denize çok yakın değerli arkadaşlar. Aydın Didim Fevzi Paşa Mahallesi. Yani şimdi geçen gün bir arkadaşımız daha paylaştı. Burada AKBÜK diyor. Burası AKBÜK değil kardeşim. Burası Fevzi Paşa Mahallesi. Didim'in 26 tane mahallesi var. Mahallelerin ismini söylerken de kimseyi yanıltmamaya lazım. Burası Akbük'ten Didim arasında kalan bir yer. Uslu sitesi geniş, uzun bir sahil şeridi var. Aynı zamanda Adnan Menderes kampüsü de var. Dolayısıyla denizle ilgili hiçbir problem yok. Çok güzel sığ denize sahip. Yani yaklaşık 200 metre gittiğinde boyunuzu aşmıyor. Sığ deniz değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tavan aksesuarına bakıyoruz. Ters spot lambalar, LED, beyaz LED ışıklar mevcut. Salonumuz son derece geniş ve ferahtır. Bahçe alanını tanıttık, binanın dış cephesini tanıttık, salon ve mutfağımızı tanıttık. Şimdi birinci kata çıkacağız. Zaten villamız iki katlı değerli arkadaşlar. Birinci kata çıkarken alın kısmında siyah granit, üstü bej mermerle dekore edilmiş. Beyaz alüminyum korkuluklar yapılmış. Zaten sensörlü spot lambalarımız bizi görünce yanan cinsten. Tabi tam bağımsız, tam müstakil olunca orta yerde buz camlarla görmüş olduğunuz gibi buz camlarla yapılmış çift açılımlı pencerelerimiz de mevcut. Birinci kata çıktığımızda son derece güzel, geniş bir hola sahibiz gördüğünüz üzere. Ama ben ilk yatak odasına geçeceğim değerli arkadaşlar. İlk yatak odasına geçtiğimizde yine laminat parkelerimiz mevcut. Bir tane Fransız balkon, bir tane normal balkonumuz mevcut. Her odada telefon, televizyon sistemlerimiz mevcut. Gördüğünüz üzere kumandaya bastığınızda panjurlarınızı kapatabiliyorsunuz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi ortaya tekli avize, led ışık, spot lambalarımız mevcut. Birinci odamız bu şekilde. 3+1 ayrı mutfak, ebeveyn banyolu. Hemen şimdi ikinci yatak odamıza geliyoruz. Köşe konumdayız aynı zamanda. Arsanın köşe konumu olması daha iyi.
Tamamen müstakilsiniz. Aynı zamanda iki cepheniz de açık, yola bakıyor değerli arkadaşlar. Geniş bahçeye sahipsiniz. Denize çok çok yakınsınız. İkinci odamız bu şekilde. Tabi bir genel banyomuz var. Onu da tanıtalım değerli dostlar. Genel banyoya geldiğimizde duşakabinin müşterinin tercihine bırakmışız. Gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah bir banyoya sahibiz. Duşakabinimiz şurada. Alüminyum nikelaj gördüğünüz çıtayla buradan karşıya kapatılacak şekilde sürgülü kapı verilecek. Aynı zamanda panjur sistemlerimiz bu penceremizde de mevcut. Çift açılımlı buz cam kullanılmış. Aynı zamanda tavana baktığımız zaman gene spotlanmalar verilmiş. Açık renk porselen seramik kullanılmış. Kalorifer sistemleri döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Altyapısı tamamen hazır. Hiçbir sıkıntısı yok. Wi-Fi bağlantısı bile var. Yani fiber bağlantısı bile bu Fevzi Paşa'da mevcuttur değerli arkadaşlar. Genel banyomuz bu şekilde. Hemen üçüncü yatak odamıza geçeceğiz. Üçüncü yatak odasına geldiğimizde gördüğünüz üzere Fransız balkonu iki tane mevcuttur değerli arkadaşlar. Son derece geniş, ferah, iç açıcı bir odaya sahibiz. LED ışıkları mavimsi bir renk kullanılmış. Yatak başları şu şekilde düşünülmüş. Görmüş olduğunuz gibi vavyen şekilde düşünülmüş. Dolapları isterseniz karşıya koyarsınız. Aynı zamanda televizyon ünitesi, yani televizyon sistemlerini de buraya koymuş. Çanakla uğraşmıyorsunuz. Elemiler merkezi sistemdir değerli arkadaşlar. Hiçbir şekilde çanak kurmuyorsunuz. Aydın Didim Fevzi Paşa mahallesindeyiz. Ebeveyn banyo demiştim. Hemen ebeveyn banyoya da geçiyoruz. Dolayısıyla videomuzu bağlayacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi hemen alüminyum nikelaj dediğimiz çıtayının kenarında duşakabinimiz gelecek. Klozetimiz burada. Ufak da olsa bir Hilton dolabımız mevcut. Yani iskan alınmış, kat mülkiyetine geçilmiş. Aydın Didim Fevzi Paşa mahallesindeyiz. Denize çok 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 yakın konumdayız değerli arkadaşlar. Miraç Emlak olarak her bütçeye uygun villayı tanıtmaya devam edeceğiz. Çünkü Hisar Mahallesi'nde de tanıtıyoruz, işte Efeler'de de tanıtıyoruz, denize çok yakın da tanıtıyoruz, çok uzak da tanıtıyoruz. Değerli arkadaşlar, bu güzel villamızın fiyatına gelince 3 milyon 500 bin lira. Liste fiyatımız 3 milyon 500 bin lira. Tabii Miraç Emlak olarak biz bu güzel villayı beğendik. Umarım siz değerli dostlarımız da beğenmişsiniz. Değerli arkadaşlar, Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.